Arkadaşın senin yanında neden çocukça davranıyor? Bu onun olgun olmamasından değil, sinir sisteminin senin yanında kendini güvende hissetmesinden kaynaklanıyor. Dış dünyada derli toplu, sorumluluk sahibi ve naziktir. Sürekli ortamı analiz eder ve beklentileri yönetmeye çalışır. Ama senin yanında yumuşar, saçma şakalar yapar, şapşal bir ses tonuyla konuşur. Bazen yapışkan olur, biraz dramatik davranır, oyunbaz, sakar ve takılmacı hale gelir. Birçok erkek bunu fazla olarak yanlış yorumlar. Ama eğer sen de onun enerjisine karşılık verirsen, onunla daha çok oyunbaz olursan, onun çok özel bir sadakat türünü açığa çıkarırsın. Çünkü senin yanında hem güçlü hem de şapşal olabiliyorsa, sen artık sadece sevgilisi değil, onun duygusal evi olursun. Psikolojik olarak yetişkinler bazen daha genç bir ruh haline kayabilir. Performans yapmayı bırakacak kadar güvende hissettiklerinde daha basit davranışlara dönerler. Bu durum genellikle regresyon, geriye dönüş olarak tanımlanır ve bir rahatlama tepkisidir. Kendini duygusal olarak güvende hissettiğinde savunmaları düşer. Neyin ters gidebileceğini sürekli taramayı bırakır ve onun daha hafif, neşeli tarafları yeniden ortaya çıkar. Ama uyarı şu, onun bu yumuşaklığını utandırdığın anda bedenine burada güvende değilim mesajını öğretmiş olursun.